Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus T T iki bin otuz yani iki bin yirmi dört versiyonlu on beş programlı. Cihazımız dört antenli, mineral kalibrasyon, yüksek gerilim hattı, hepsi full elektronik, hepsi anakartında gömülü bir şekilde. Cihazımıza ayrıyeten dere yatağı, kaya kasası ve para eklendi ve suyu dört yüz metre bulma özelliğine sahip. Biliyorsunuz Seus T T iki bin yirmi üç on programda üç yüz metreye kadardı. Dere yatağı ve kaya kasası bulma özelliği yoktu. Bu iki bin otuz versiyonlu dört antenli. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Yani Seus efsanesinin en son iki bin yirmi dört versiyonlu hedef dedektör bünyesinde hedef dedektör kırk beş senelik firma. Se-, e, Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep ve WhatsApp numaramız, sabit telefon numaramız da sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına taksitle alma imkanınız, ayrıyetten N on bir mağazamızdan taksitle alma imkanınız ve P T T kargo getiriyor. Şu görmüş olduğunuz cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Gördükten sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi kısa bir montajını yapalım ve kısa bir arazi test çalışması, bakın arazi test çalışması ve siz cihazı nasıl kullanacaksınız onu öğretiyoruz. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ederiz. Arkadaşlar biliyorsunuz hedef dedektör yani kırk beş seneden beri aynı yerde, yeri yurdu olmayan şahıslar tele-, e, satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlar engellenir. Almış olduğunuz ürün de elinizde kalır. Fiyat veremiyoruz. Biliyorsunuz malum her şey zam geliyor. Bu ürünün fiyatı için bizi telefonla arayabilirsiniz. Detaylı bir şekilde, detaylı bir şekilde fiyatını, tanıtımını anlatırız size. dört tane tane beş yüz metre mesafede taramasını yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında dört yüz metre, define amaçlı da maksimum yirmi metre. Bakın dere yatağı kaya kasası bulma özelliğine sahip. Şimdi düğme, iki, iki tane düğmesi var cihazın. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan Gold'a getiriyoruz. Enter'a basıyoruz. Bu direkt beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. Altınımız burada. Altınımız. Gümüşümüz. Bakın arkadaşlar cihaz biraz uzaklaştık. Şu şekilde ne yere bakacak ne yukarı. Şöyle tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Altın yönünü verdi.
Cihaz sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Bakın arkadaşlar, daha önceki videolarda da anlatmıştık. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Şimdi ne yapıyoruz? Gümüş konumuna getiriyoruz. Gümüşe getirdik. Uzaklaştık. Taraması stabil bir şekilde yapıyor. Yönünü verdi. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Söylediğim şeyler gene tekrarlıyorum. Bu şekilde üzerine geldiğinde dönüyor. Bakın arkadaşlar, cihaz mineral kalibrasyon. Eskiden altı antenliydi. Şimdi full elektronik anakartında mineral kalibrasyonu, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenmez. Efsanedir. Seus T T iki bin yirmi üçün iki bin yirmi dört versiyonlu iki bin otuz modeli. on beş programlı. E, su sondaj çalışmaları için, sondajlar için biliyorsunuz dört yüz metreye kadar bulma özelliğine sahip. Ayrıyeten dere yatağı ve kaya kasaları da eklendi. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına taksitli, N on bir mağazamızdan taksitli. Ayrıyeten P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şu şurada dursun. Efsanemiz. Bir de pinpointlerimiz var. Bakın, Tayvan malı. Piyasada gördüğünüz beş yüz lira, üç yüz liralık satılanlara benzemez. beş ile on santim derinlikte. De, e, kayaların içindeki olan metallere rahatlıkla bulabilirsiniz. Hedef dedektör satıyorsa garantili ürün satıyordur, bilginiz olsun. dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Bu ürünü bu cihazın yanında da ayrıyeten satın alabilirsiniz. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Taner Taşkın ben. Hedef Dedektör. İyi günler dileriz.